Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Vay damat. Holding çalışanlarının gönlünde taht kurmuşsun. Vallahi seninle gurur duydum. Bravo. Ah. Ha buraya gelirken şoföründen sekreterine kadar herkesle konuştum. Nasıl dedim, Yaman Bey'den memnun musunuz dedim. Nasıl dedim, iyi bir mi Yaman Bey dedim. Bir yamuğu falan var mı dedim. <laughs> Bunları sorarken de senin kayınbaban olduğumu, senin benim biricik damadın olduğunu da çaktırmamaya çalıştım. Bakalım ne diyecekler. Nasıl dedim, Yaman Bey'le çalışmak nasıl dedim.
Ne dediler?
Ya ne desinler, 10 numara adam dediler. Bir tane de içinden çıkmaz mı acaba seninle ilgili kötü konuşan dedim ama yok abi. Vallahi seninle gurur duydum Yaman. Vay be. Nereden nereye?
Yani ahırlardan çıkıp holdinge girmek herkese nasip olmaz diyorsun ha?
O, estağfurullah ya. Ben öyle demek istemedim ya. Senin başarınla gurur duyduğumu söylemeye çalıştım. Yaman, başarı deyince aklıma geldi. Benim aklımda 2 tane süper proje var. Sen de biraz maddi destekte bulunursan vallahi Antakya'yı yıkar geçeriz. O Ferit'te Sancakzadeleri var ya, <laughs> onları da silip süpürürüz. Ne diyorsun?
Ne oldu, cevap vermiyor mu?
Yok.
Bir daha ara.
Ne var oğlum, ne alacaktı gibi arayıp duruyorsun lan?
Abi neredesin sen ya? Niye açmıyorsun telefonunu?
Sana ne, ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacaksın ya? Neredesin abi sen? Önemli bir toplantımız vardı. Niye gelmiyorsun?
İyi tamam, yapın toplantınızı, bana ne?
Abi Allah rızası için niye böyle yapıyorsun ya? Ya vallahi anlamıyorum seni. Niye böyle yapıyorsun abi? Derdin ne senin?
Bağırma lan! Ne bağırıyorsun?
Oğlum sen değil miydin şirketi tek başıma yönetmek istiyorum diye? Ha? Bak. Oğlum bak ben makineden geldim. Sen okulda. Benim yerim fabrika, senin yerin koltuk. Ben sizin emir komuta zincirinize uyamam oğlum. Tamam mı? Anladın mı? Hadi eyvallah. Bir daha arama beni. Kalbini kırarım.
Abi. Ben yokum diyor.
Geçen sefer toplantıyı ona haber vermedin tabii. O yüzden böyle tepki gösteriyor.
Hep üzüyorsun kardeşlerini ya. Hep yakıp yıkıyorsun. Bak her şey bulunur, kardeş bulunmaz. Yaz bunu bir kenara.
Bunların kibri var ya, herkesi öldürür. Keşke senin kıymetini bilseler. Ama nerede?
İşinize bakın, benim canımı sıkmayın.
Hadi oğlum.
Havalarına bak.
Senin dostluğun menfaatin kadarmış Hüseyin. Ama yokluğun bizim için büyük bir kazanç.
Allah'ım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.